Parka doğru yürüyüşe geçelim. Hadi. Hadi az kaldı parka. Bugün günlerden park günü Göktuğ'un. İstanbul çok sıcaksın bugün. Ama park sözü verdik Göktuğ'ya. Sözümüzde durmak için hava sıcak da olsa mecbur geldik. Hadi bakalım başla bakalım. Hop hop baykuş, Tospik, Örümcek Adam, Batman. Hadi göster kendini. Hadi çık bakalım. Çıkabilecek misin? At onu gitsin aşağıya. Aferin. Aferin kuzuma. Hadi bakalım yukarı çıkalım hadi. Hadi çık bakalım. Hadi hop hop baykuş, seni bekliyoruz. Çıkıyor musun? Hadi Göktuğ gel kay bakalım. Dikkat et. Sıcak olmasın bak. Bakalım sıcak mı? Biraz sıcak. Hadi gel atla. Ne oldu, vaz mı geçtin? Hani atlayacaktın, hadi kay, hadi kay. Tutacağım, tutacağım ben seni, tutacağım.
Sıcak sıcak.
Öbüründen kay. Hadi gel bakalım.
Sıcak.
O zaman aşağı inelim. Salıncakta sallanalım. Oraya gidelim, hadi gel. Hadi in bakalım baykuş. Tospik. Hadi gel bakalım hop hop baykuş.
Ben geliyorum.
Göktuğ, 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 Göktuğ ne yapıyorsun?
Ben iniyorum. İçeri, içeri, içeri.
Hadi gel. Hadi salıncağa gidelim gel.
Geldi geldi.
Hadi bakalım salıncağa gidelim. O da mı sıcak? Sıcak mı?
Sıcak.
Binecek misin?
İnemeyeceğim.
Binmeyecek misin? Gel şu gölgedeki aletlere bakalım. Gel o zaman. O gölgeye gidelim. Gel oraya. O aletlere bakalım. Onlar sıcak değildir bak, ağacın altında onlar. Hadi gel buradan in. Sağ taraftan in. Sağ taraftan bak. Buradan rampadan inelim. Hadi gel. Hadi buradan aşağı inelim. Gel. Buradan ineceğiz. Gel gel. Çimlere basma buradan. Bak burası gölge. Dön bu tarafa dön bakalım. Sıcak mı?
Sıcak mı burası? Aa, su olmuş ıslak, elleme, geç orası ıslak, elleme. Evet, orası ıslak. Orası nasıl?
Ben bunu
Boyun yetecek mi senin?
olmadı.
Boyun yetmez ki.
Yapmak.
Evet, senin boyun yetmez ama aslında şöyle çekmeli bu. Hop güm hop güm hop güm. Böyle işte bu, hop güm hop güm yapıyor bu.
Bitti.
Diğerine bakalım, yan tarafa geç, pedallara bakalım.
Hayır.
Hı hı. Evet. Çalışıyor mu pedallar? Evet, dönüyor pedallar. Kafaya dikkat, kafaya dikkat.
Güzel.
Taş kafa. Orada ne var? Orada da ayak dönüyor ama onlar. Orayı sen yapamazsın, düşersin. Orası sulu sulu ıslak orası. Bırak orayı. Orası nasıl? İlerideki aletlere bakalım. Hadi gel gölgeden yürü, gölgeden. Sağ taraftan yürü, gölgeden yürü. Tospik, gölgeden yürü Tospik. Yeni sulanmış burası.
Burada.
Aa, bunlar ne?
Bunlar boştan yuvası.
Kuşların yuvası mı? Mamaları da var.
Var. Hadi bakalım.
Bu aletlere bakalım. Bunlar neymiş? Bunlar ne böyle? Aa, senin boyun yetmez bu tarafa. GÖKTUĞ sen neredesin ya? Nereye gittin?
Hadi gel buraya gel. Yavaş düşersin, gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa gel, hadi düşme gel. Hava çok sıcak. Bir taraftan da parkı sulamışlar. Zemin çamur. Park aletleri güneşte gördüğü için aşırı ısınmış. Bugünlük park maceramız bu kadar. Başka bir zaman görüşmek üzere. Göktuğ severler. Kudurukçu Göktuğ bu, kudurukçu. Bak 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 bak, demirlerin arasında ne yapıyor bak. Bak. Kudurukçu bu, kudurukçu. O tarafa gitme, gel. Hadi bakalım, bu kadar yeter. Gel bay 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 yap, gel bay bay yap. Gel yaklaş, gel yaklaş, buraya gel. Hadi bay bay yap, bay bay yap. Evet.